Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Yusuf var. Biliyorsunuz kanaldan bir de Metehan var. Konuşun beyler.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar Yusuf'a da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de zaten biliyorsun.
Gizli kahraman. Arkadaşlar
Aa iki yüz altmış beş liraya rebirth yapılıyor lan, çok az.
e yani. Ama Rabbit yapmayacağız.
Ben yapacağım şimdi.
Yapma oğlum, oyunun tadı.
Ben yaptım bile.
Tadı kalmaz lan oyunun.
Oğlum zaten hemen bir şey oluyor, kasılıyor. Arkadaşlar bu oyun kolay bir oyun yani.
Arkadaşlar telefondan oynuyorum.
Bence.
Sizin ah benim şeyim burada. Arkadaşlar biraz kasabilir. Ben bir tane tank yapıp ben de arkadaşlar.
Ben rebirth yaptım.
Ben de rebirth yaptım arkadaşlar.
Ben de yaptım.
Bir tank.
Ben az önce yapmıştım. Golden ağaç yapılıyor şu an. Yo. Gold ağaç yapılıyor bu.
Oh. Çok sesli oyun.
Birinden çok şekilde ses geliyor.
Benden. Arkadaşlar telefonu kıracağım. Öl öl. Arkadaşlar yine büyük hesabım bu. Telefondan çok kolay. Bilgisayarda mouse'a tıklıyorsun yarım saat.
Ya. Sinir oldum. Hani bir kere koyunca yani bir daha koyma şey çıkmıyor. İki saat gidip bir geri onu koyman, alıp koyman lazım oluyor.
Biliyorum.
Sinir oldum.
Ben rebirth yapacağım. Aa, yaptım bir tane tank.
Ben rebirth yaptım.
dört bin beş yüz liram oldu. Bu telefondan Roblox oynamış bayağı iyi oldu videolar için.
Hı. Bilgisayardan çekemiyoruz arkadaşlar. Ses sorunu var.
Arkadaşlar e,
Sesi ayarlayamıyoruz.
sonunda e, bu video aktarılamadı diyor. Oğlum Roblox şeyi falan geliyor.
La dört lira almış.
La ula anta bliye.
Bari bir tane ağaç koy.
La ula anta bliye. Ya yarım saat şey çıkmıyor yenisini koyma.
Aynen. Sinir oldum ben.
Lan oğlum her şey her yere bir şey koymuşlar.
Önüme otuz bin tane Robux bir şey.
Aa tamam, bir daha bir daha koyma çıktı bende.
Oğlum ben Robux'a basıyorum yanlışlıkla. Bir dakika arkadaşlar.
Ben adam alacağım.
Ben adamım vardı zaten. Adam almıştım.
Ben aldım bir tane.
Meto sen bu oyunda ne iyiydin?
Demek ki değilmiş.
Demek ki hesabın.
Benim almama son lirayı kaldı.
Demek ki eski hesabımmış.
yüz kırk liraydı değil mi?
Artık bende çıkıyor.
Evet.
Ha kırk liram oldu. Masa alacağım.
Şöyle alayım.
Loçkıt.
Şimdi bunlar bizim yaptığımız şeyi yardım ediyordu değil mi?
Evet.
Şöyle.
Hemen yapıyoruz. Biz arkadaşımla süper oynuyoruz.
Aynen.
Büyük. Abi bana para ver. Bana bir daha hayalleri bilemiyor. Arkadaşlar arada birilerimizin annesi gelebilir. Onun için özür dilerim. Özür dilerim.
Geldim.
Hoş geldin.
Ay ay ay.
Arkadaşlar metal
Adamın
bunda bir şeyler oluyor. Ben tek videoda çekerim herhalde. Arkadaşlar abone
Yusuf aramadı değil mi? Yani şu an konuşuyoruz arkadaşlar burada.
herhalde. Herhalde.
Arkadaşlar ben bu arada sessiz kaldım ha.
Arkadaşlar Yusuf çok sessiz kalmayı çok seviyor.
Aynı ben. Ben de.
Noob Simülatör videosu da çekelim mi bundan sonra?
Ben bir tane daha adam alacağım.
Benim üç tane işçim var.
Ne?
Noob Simülatör.
Çekelim.
beş dakika oldu video. Of, yanlışlıkla ağaç koydum. Tep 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 tep.
Ben bir tane daha adam aldım.
Podin podin tep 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 podin. Din tep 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 podin podin tep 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 podin podin. Tep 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 podin podin tep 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 podin podin. Telefonda bir yere koymak için ayarlaması da zor.
Adamlar iki saatte yapıyor. <laughs>
Yarım saat ayarlayamıyorum böyle nereye koyacağını.
Aynen.
Telefonda bayağı zormuş. Yani mesela geliş ben balinayı aldım.
Balinayı mı aldın?
Evet.
Balinayı nasıl yapılıyor lan?
beş yüz otuz liraya alabiliyorsunuz.
Benim daha beş yüz otuz lira.
Çok merak ettim, acaba balina nasıl yapılıyor?
Yurt çocuk balina boş yapma.
El yapım balina.
Arkadaşlar Yusuf'un çok boş yaptığı için özür dilerim.
Ya dünyanın en boş yapan çocuğu işte.
Bıt. Ağzımızla nasıl nefret koyulur millet. Neredesin Mehmet?
Vermem.
Ulan ben buradayım. E sen burada mısın? Ana ben de buradayım. Biraz D D oldu.
Ben de balinayı aldım.
Bakın bak bak Yusuf balina gör biraz. Gözün balina görsün. Bak Yusuf gözün balina görsün. Nurfilant. Tek derdimiz Nurfilant. Allah'ım. Yürüme yerine koymuşlar tam da. Yusuf bak. Balinaya.
Metehan işçileri bırakmış.
Benim işçilerim orada yapıyor.
Metehan senin kaç tane işçin var?
İki.
Ne?
İki.
Nerede lan işçilerin?
Aa bak şurada çalışıyor.
Benimkiler niye bu kadar hızlı değil? İki tane nasıl koydun sen?
Çünkü seninki bir tane.
İki tane nasıl koydun?
O en fazla dört tane oluyor.
Hayır hayır. Balinadan.
Ha benim iki tane işçim var. O yüzden ben bir tane daha işçi alacağım. İşçiler çok işe yarıyor.
Ben bir tane işçi aldım.
Hayır, en fazla iki tane işçi takabiliyorsun.
Dört. Ben dört tane takırım vallahi.
Areu. Vallahi fa havanne.
Gel vallahi.
İki tane Mehmet aldım.
Dört tane işçi.
Bir tane almışım.
Dört tane işçi takır takır yapıyorlar. Ay.
Artık ben de iki tane koyabiliyorum.
Benim dört tane işçim.
Nga benim niye dört işçim yok? Ben bir de hayallerim. Ben bu sefer rebirth yapmayacağım.
Telif de telif.
Biraz kasılacağım. Arkadaşlar oyunu içten oynama zamanı.
İşten daha iyi oynuyorsunuz beyler.
İşçiler mi daha hızlı yapacak ben mi?
Beyler işten daha iyi oynuyorsunuz.
Ben yaptım.
Ya dört işçim bile bir tane yapana kadar ben kaç tane yapayım? Level yükselteceğim ben işçilerimi.
Ama hala yapamamış işçilerim. on dakikada kapatalım videoyu.
İki günde yapayım.
Video dokuz kırk dakika. Bu balinayı da yaptıktan sonra kapatalım.
Ben işçilerimin hepsini de iki level yaptım.
Elim ağrıdı.
Hepsi de üç, iki, ay iki level.
Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız
Şunlara bir açıklamaya yazar zaten ismini Hamza.
hayır bu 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 building simülatör yazmazsak diye.
Daha iyi.
Bu building simülatör.
Yani başlığa yazar.
Herkes gelsin Yusuf. Herkes gelsin şuraya.
Bir dakika.
Meto gelin.
İşçiler bayağı hızlı yapmaya başladı.
Yusuf gel gel. Yusuf gel. Bunu yap. Videonun kapanışını yapacağım.
Bir dakika.
Durduruyorum ama arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi bay bay.